Yarimden ayrı düşeli, her günüm bir yıla döndü gidiyor. Yine zindan oldu dünya başıma, gönlüm ataşlara yandı gidiyor. Ömrüm boş hayale daldı gidiyor.
Kendimi kaybetmiş bir şehirde aramaya çıktım. Her geçene kendimi sordum, yok mu gören diye ağlıyorum. Işıklar söndü, güneş de battı, ben dört yandan karanlığım. Yok mu beni gören, yok mu beni duyan, ben ezelden belli kaybım. Önümde uzun bir yol var, yürü yürü bitmiyor. Ben de insanım, ruhumda benim can var. Sanki ben hiç doğmamışım, bir ölüyüm dostlar. Bu evrenin kainatı neden beni yok sayar? Ben bu dünyaya sığmadım, elveda yıldızlar. Beni benliğimden kopartan insanlar. Yazdıklarım size gelsin, size olsun yazıklar. Sen gülünce halime semada melek ağlar. Bir gençliğim vardı benim, çok erkenden solup gitti. Benim kalmadı hiç kaybım, yok eşim bir sevdiğim, yok bir ailem, yok bir dostum. Dost gibi görünenler dost değil ki hepsi poz, dost değil ki hepsi poz. İsyan etmek haddim değil, benim kaderimi böyle yazmış yazan. Bahçelerde gül biter mi, kalplerde hep bir sevgi. Yıllardır anlatırım, beni anlayan yok ki. Fakir ekmek bulamazken zengin içiyor viski. Ulan yalan dünya, senin adaletin hiç yok ki.
Uzaktır yolların, dolandım geldim. Tatlıdır dillerin, bağlandım kaldım.
Ezilmiş çocuklara ağlayan bir ben miyim? Ben de bir mahzuniyim, bak çalar sazım. Yoksulun sırtından doyanlar utansın. Yakarsa dünyayı garipler yaksın. Sen serin bir sevgiysen penceremin perdesini havalandırır mısın? Saygıdeğer insanları gönlünüzde baş tacı yapın. Para bir kağıt parçası, gelir geçer. Sakın ona tapmayın. Şeref için yaşayın, namus için can alın. Mazlumun yanında olun, zalime hep korku salın. Hayat geçici bir hevestir. Allah'tan başka kimseden korkmayın. Can veren Allah'ım, can alan Allah'tır. Solan sevgiler yeşerir, yaşamak bir umuttur. Neyin var ki insanoğlu, aldığın nefes kadarsın.
Günahı boynuna işte ben öldüm. Gönlüm ataşlara yandı gidiyor. Ömrüm boş hayale daldı gidiyor.